Cihazımız Webster Sertlik Ölçüm Cihazı. Alüminyum plaka, pirinç, bakır, saç, profil ve boruların ölçüm için ideal bir cihazdır. Sıkmalı tiptir. Kadranı da 0 ile 20 arasındadır. Ölçüm malzeme kalınlığı için de 0,4 ile 6 mm arasındaki parçaların ölçüm için uygundur. Daha farklı kalınlıklara göre farklı cihaz tipleri seçilebilmektedir. Cihazın paket içeriği olarak cihazımız yedek uç, ayar anahtarı, tornavida ve doğrulama mastarları çıkmaktadır. Ölçümler için şu bir alüminyum plaka direkt malzeme üzerine oturtup sıktıktan sonra ekrandan direkt 15 Webster olarak değerimizi okuyoruz. Ölçüm bu şekildir.